Yabancılara çalışma izni veren kurumlar hangileridir? iki bin dört yüz elli yedi sayı kanun otuz dördüncü maddesi uyarınca çalışacak yabancı öğretim elemanlarına çalışma izni Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın ilgili mevzuatına göre vereceği ön izne istinaden Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca verilir. Gençlik ve Spor Bakanlığı veya Türkiye Futbol Federasyonu'nun uygun görüşü olması kaydıyla spor meşruhatlı vize ile Türkiye'ye gelen profesyonel yabancı sporcu ve antrenörler ile spor hekimi, spor fizyoterapisti, spor masözü veya masörü veya benzeri spor elemanı yabancılara çalışma izni muafiyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca düzenlenir. Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde çalışacak opera ve tiyatrolarda görevli yabancı personelin çalışma izni başvuruları Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca düzenlenir.